Selam, merhabalar, tekrar ben. Şimdi sizden EVS'ten bahsedeceğim. EVS nedir, yurt dışına nasıl gittim? Bunu gerçi çoğu kişi paylaştı ama ben daha çok daha farklı yönlerini anlatacağım. O zaman başlayalım.
İkincisi, aşkım, if you want you can working. It's okay. You don't need to wait for me. Okay.
Okay. İkincisi, uzun dönem proje ile kısa dönem proje arasındaki farkları anlatacağım size. Nasıl proje bulursunuzla ilgili bir şey anlatmak istemiyorum açıkçası. Çünkü projeyi zaten nasıl bulacağınızı linkini size aşağıya yazacağım. EVS nedir? EVS Avrupa Birliği'nin size fon sağladığı bir proje. Bu proje sayesinde yurt dışına çıkabiliyorsunuz. Bu bizim ülkelerimizi kapsayan, bir de bazı ülkeleri kapsayan, zaten Avrupa'nın içinde bulunduğu bir proje. Bununla birlikte kültürler arası etkileşim sağlayabiliyorsunuz. Farklı kültürler deneyebiliyorsunuz. Projelerinizi kısa dönem ve uzun dönem olmak üzere iki farklı şekilde proje yapı sağlayabilirsiniz. Benim ikisinde de deneyimim var. Daha önce kısa dönem projeye gitmiştim 2018 yılında pandemiden önce. Kısa döneme ben Makedonya'da gittim. Hem daha önce hiç yurt dışına çıkmamıştım. Hem de bilmediğim bir yere balıklama atlamak istemedim. Çünkü o zaman üniversiteden mezun olmuştum, hayatımı kurmuştum, çalışıyordum. Ama hala içimde böyle bir yurt dışına çıkma isteği vardı. O yüzden bu projeyi buldum ve projeyle gittim. Projeyi nasıl bulacağınızı anlatacağım size. Hem gençlik derneklerinden bulabiliyorsunuz hem de direkt projelerin sunulduğu size web siteleri var. Oradan da projelere gönüllü olarak başvurabiliyorsunuz. Ama benim tercihim kurumlarla çalışmanız. Hem daha kolay oluyor. Çünkü bazı projelerde diyor ki size, sizin kendinize sponsor bir kurum bulmanız gerekiyor. Yani sizin yine Türk bir kurum bulmanız gerekiyor sizi oraya gönderebilmesi için. Proje sana direkt olarak yardımcı olmak istemiyor bazı durumlarda. Çünkü eğer bir problem yaşarsa sizinle iletişime geçemediği takdirde kurumunuzla iletişime geçebiliyor. Ya da siz bir problem yaşadığınızda, anlaşamadığınızda onlarla kurumunuzla iletişime geçebiliyorsunuz. O yüzden muhakkak bir kurumla çalışmanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Benim daha önce dediğim gibi kısa dönem ve uzun dönem olmak üzere iki tane deneyimim bulundu. Daha önceden şöyle bir kural vardı. Eğer kısa dönem proje yaptıysanız uzun dönemi 12 ay, toplam 12 ay olacak şekilde tamamlamanız gerekiyordu. Şimdi bu kural değişmiş. Şimdi 2 aylık kısa dönem yaptıysanız toplam 14 aya tamamlayabiliyorsunuz. Maksimum uzun dönem proje zaten 12 ay, yani 1 yıl olarak geçiyor. Projeleri araştırırken zaten yanında kaç ay olduğu size yazıyor. Hani 12 aylık, 9 aylık, 6 aylık, şu kadar aylık falan fişman. Başlangıç ve bitişleri yazıyor zaten projelerde.
Onu oradan seçebiliyorsunuz. Şimdi dediğim gibi kural değişmiş. Kısa dönem ve uzun dönem yapmak istiyorsanız, daha önce uzun dönem yaptıysanız ve kısa dönem hakkınızın bittiğini düşünüyorsanız şu an tekrar kısa dönem yapabilirsiniz 2 aylık bir projeyle. Toplamında dediğim gibi 14 ay olmak zorunda eğer tamamlamak istiyorsanız. Hani diyelim ki 12 aylık bir proje bu yapmıştınız. 3 aylık bir projeye katılamazsınız. Ama diyelim ki 11 aylık bir proje yaptınız daha öncesinde. 3 aylık bir proje alıp tekrardan hani 14 aya tamamlayabiliyorsunuz. Bu sorun olmuyor. Bunu da bana buradaki kurumum söylemişti. Size projeyi nasıl bulacağınızı da söyleyeceğim. Kurumları da etiketleyebilirim. Benim daha önce gittiğim 2 tane kurum var. Biri kısa dönem, biri uzun dönem için. Kurumları da söyleyebilirim. Videonun altına link yazacağım ya da en kötü kurumların adını yazarım. Siz bulursunuz. Onun dışında size nelerden bahsedeceğim. Herkes EVS nedir, EVS nasıl yapılır, onlarla ilgili bilgiler paylaşıyor. Ben size daha çok içeriğin, yani projenin içeriğinden bahsedeceğim. Herkesin daha çok merak uyandırdığı, işte hani vize süreci, cep harçlığı, nerede kalıyorum, kimle kalıyorum, nasıl bir ortamda yaşıyorsunuz, nasıl bir ortamda yaşayacaksınız, projenin kuralları nedir, bunlardan bahsedeceğim. O zaman hadi buna başlayalım. Şimdi ilk başta isterseniz projenin vize sürecinden başlayalım. Çünkü vize süreci gerçekten biraz sıkıntılı bir dönem. Ben Polonya'da ikinci projemi Polonya'da yaptım. Normalde bir yıllık bir projeydi. Ben ama 6. ayımda bitirdim. Türkiye'ye dönmem gerekiyordu. O yüzden projemi erken bitirip Türkiye'ye döndüm. Vize sürecim nasıl ilerledi? Öncelikle kurumu buluyorsunuz. Size bir anlaşma değil, yani daha doğrusu anlaşma demeyeyim, mülakata sokuyorlar görüntülü. Çünkü tek aday siz değilsiniz. Sizinle birlikte 3-4 aday kalıyor son aşamaya kadar. Son aşamada bütün adaylarla görüntülü konuşuyorlar. Sizi tanımaya çalışıyorlar. Projeye uygun olup olmadığınıza bakmaya çalışıyorlar. Projeye eğer uygunsanız size daha sonra 1 ya da 2 hafta sonra mail gönderiyorlar. Gönderdikleri mailde sizin onay aldığınızı, vizeye başvururken hangi belgelere ihtiyaç olduğunu, hangi belgeleri kullanmanız gerektiğini, nelere olanak sağlayacaklarını söylüyorlar. Benim normalde kabul onayım oldu. Bana davetiye gönderdiler vize için. Ama benim vizeye başvurmam için sağlık sigortamın onaylı olarak gelmesi gerekiyordu. Çünkü vize sürecinde bütün belgelerinizin tamam olması lazım. Eğer belgeleriniz tamam değilse vizeniz red yiyebilir. Ya da adamlar size inanmayıp red verebilir. Çünkü bu projelerde Neredeyse %95'i vizenizi karşılıyor. Zaten proje detaylarında vize ücretinizin, yol masrafınızın, kalacak yerlerinizin, ekstra neler sağlıyorlar size bunları anlatıyorlar. Ben size önce vize sürecinden bahsediyorum. Sizin vize ücretinizi karşı taraftaki kurum sağlıyor. O yüzden öncelikle parayı sizin ödemeniz lazım. Herkes işte bedavaya çıktım yurt dışına, sıfır parayla çıktım diyor. Kesinlikle yalan. Daha önce sizin bir para bütçe ayarlamanız gerekiyor. Vizeye, uçak biletlerine, hangi ulaşım aracını kullanacaksınız ve size kurum diyor ki şunla şu kilometre arası ben sana bu kadarlık bir para yardımı yapabilirim. Ve bu senin git gel ücretin, sadece tek yön ücretin değil. O yüzden mümkün olduğunca biletini en ucuz şekilde alman gerekiyor. Bu önemli bir süreç. İkincisi, vize randevusu bulmakta zorlanabilirsiniz. Sürekli benim vizem neredendi? Polonya vizesini almak için yine bu Türkiye'de bir vize kurumu var, ADAPA değil diğeri. Onun için benim kendi gideceğim ülkenin her hafta hangi şehrin update olduğu günler var. Mesela işte Ankara için işte örnek veriyorum. Perşembe günü sabah 10'da boşluklar açılıyor. Antalya için salı günü şu saatte boşluklar açılıyor. Boşlukları görebilirsiniz tarzı. O şekilde ben vize sürecimi ilerlettim. Benim vizem son güne kadar bana hala daha sigortamı göndermemişlerdi. Çünkü kapsamlı bir sigorta yapmaları gerekiyor size. 12 aylık. Benim sigortam son gün geldi. Benim vize görüşmemin olduğu sabah ve ben Antalya'ya gitmiştim vizede yer bulamadığım için İzmir'de yaşıyorum. Vize sürecim o şekilde sağlandı ve ben vizeye başvurduğumda bir iş yerinde çalışıyordum. Bana iş yerinden bir belgeyi eksik aldığımı söylediler. Kaşeli, imzalı, mühürlü olması gerekiyor. Islak imza istiyorlar. Ben bir tane belgemde eksik vermiştim. Ona rağmen vizem çıktı. 2 hafta içinde sonuçlandı. Vize sürecini atlattıysak ikinciye devam edelim. Vizemizi aldık. Vizemizi aldıktan sonra karşı taraftaki kuruma, yani gideceğimiz ülkedeki kuruma haber veriyoruz. Benim vizem çıktı. Kurum da sana diyor ki en kısa ne zaman gelebilirsin? Sen diyorsun ki ben işte vizem 20'sinde çıktı. Ben en uygun bileti 21'inde buldum. Çünkü zaten vizenizin tarihi yazıyor yukarıda. Şu tarihte girebilir ülkeye diye. O tarihten önce bilet kesinlikle almamanız gerekiyor. O gün alabilirsiniz ya da o günden bir sonraki gün alabilirsiniz. Ben o günü almıştım. Bileti alıyorsunuz. Sizi genelde karşılamıyorlar arkadaşlar. Her kurum aynı değil. Gerçekten her kurum aynı değil. Çünkü Ben Makedonya'ya ilk gittiğimde bana araba göndermişlerdi. Benim ismim yazan bir kağıt vardı. Beni alıp başka bir şehre götürmüşlerdi. Çünkü ben başka bir şehirde yaşıyordum. Yine aynı burada da başka bir şehirde yaşadım Polonya'dayken. Varşova'ya gittim. Uçakla Varşova'ya indim. Varşova'dan otobüsle kaldığım şehre yani Gdynia'ya geldim. Beni gönüllü evindeki biri karşıladı. Ve siz gelmeden önce sizin için eve alışveriş yapıyorlar birazcık. İşte hani 2-3 günlük yemek yiyebileceğiniz kadar alışveriş yapıyorlar. Çünkü oraya gittikten sonra sizin işte banka işlemleriniz, hesap açmanız gerekiyor. Genelde banka üzerinden yatırıyorlar paralarınızı uzun dönemseniz. Hesap açmanız gerekiyor. Ondan sonra işte kaç günlük, ay sonuna kadar kaç gün kaldıysa o kadarlık bir ücret yatırıyorlar size falan fişman, o şekilde ilerliyor sonuç. Şimdi gel gelelim ne kadar size para ödüyorlar. Bence bu önemli bir soru. Her şehrin, her projenin kendine ait farklı bir kuralı var. Ama önemli kural projenizin tarihi. Mesela benim projem 2023 projesiydi ama ben 2024'te gittim. Fark etmiyor. Projenin tarihi neyse o zamanın günlük ne kadar karşılıyorsa proje o kadarlık bir size cep harçlığı veriyorlar. Benim projem 2023 projesiydi. Günlük 5 euro yemek hakkım vardı. Bir de ekstra 3 euro galiba ulaşım hakkım vardı. Pardon, paket money ve normal para olarak alıyorsun. İşte benim 5 euro normal yemek hakkım, 3 euro da ekstra hakkım vardı. Günlük 8 euro hakkım vardı. Ama 2024 projesiyle olan biri mesela ben 8 alırken o günlük 10 euro alıyordu. Çünkü projesi onun o şekilde karşılıyor. Ve dediğim gibi her projenin sağladığı imkanlar size farklı. Bunu öncelikle bir anlamamız gerekiyor. Şimdi gittiğimiz zaman oryantasyon sürecinde sizi bir eğitime gönderiyorlar. Bir haftalık. Genelde o gittiğiniz ülkenin başkentine gidiyorsunuz. Hem ülkenin başkentini görmüş oluyorsunuz. Bir hafta konaklamanız oluyor orada. Her şey onlara dahil bu arada konakladığınız yerlerde. Eğitimlere gittiğinizde yemek, konaklama, sizi gönderdiklerindeki ulaşım, her şeyi onlar karşılıyorlar. Siz para harcamıyorsunuz. Ulaşıma gittiğimizde ben bunu daha iyi anladım. O ilk oryantasyon haftasında. Biz ortalama 10-12 kişiydik. Her biri Polonya'nın başka bir şehrinde, başka bir köyünde, ilçesinde yaşıyor. Kiminin olanakları bizimkine göre çok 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 daha iyiydi. Kiminin olanakları bizimkine göre neredeyse çok kötüydü. Ben bir konuda şanslıydım kaldığım evde. Şöyle şanslıydım. Biz 8 kişi kalıyorduk evde. Ev bir binanın en üst katıydı, dupleksti. Her odada 2 kişi kalıyordu. 2 tane tuvaletimiz vardı. Mutfağımız ve oturma odamız ortak alandı. Kızların banyosu tuvaleti ayrı, erkeklerin banyosu tuvaleti ayrıydı. Bunu daha sonra değineceğim zaten. Önemli olan şu an buradaki size verdikleri para.
Bize benim projem bana aylık 250 euro veriyordu. Artı 115 zloty ulaşım ücreti veriyordu. Yani size aylık otobüs bileti parası veriyordu. Onunla otobüs bileti alıyordunuz. Başka bir arkadaşa 250 euro aylık cep harçlığı, aylık ulaşım paketi, bisiklet ulaşım sağlayabilmesi için ve spor salonu kart vermişler gidebilsin diye. Başka bir arkadaşımız çok küçük bir şehirde, çok küçük bir ilçede yaşıyordu projede. Tek başına odada kalıyordu. Yani evi neredeyse iki kişi kullanıyordu bir eve. Tek başına büyük bir odası vardı. Her şeyi vardı odasında. Ulaşım için para almıyordu. Çünkü zaten kaldığı yerle projeyle gittiği yer arası 5 dakika yürüme mesafesi. Bunun için ekstra ücret almıyordu. Aldığı para o yüzden ona yetmiyordu mesela. Başka ne anlatabilirim bunun dışında? Ha, mesela ben bu projeye katılmadan önce başka bir yer görmüştüm Fransa'da. Yine bir böyle bir proje. Ama her projenin belli bir şartları var. Mesela o Fransa'daki proje temel seviyede Fransızca konuşmanızı istiyordu. Kütüphanede çalışacaktın çünkü. Ama sana mesela pocket money vereceği şey 450 euro diyordu. 450 euro yurtta kalıyorsun, 3 öğün yemek vereceğiz sana diyordu. Artı ekstra pocket money veriyordu yani. Ekstra sana bir de 450 euro veriyor. Bisiklet veriyor ulaşımın için ve deniz kenarı bir yerdeydi. Fransızca bilemediğim için maalesef gidemedim. Gitseydim ne olurdu? Hiçbir fikrim yok. Şu anki hayatımdan çok daha başka bir hayatım olurdu. Onu da biliyorum. Ama şu anki hayatımdan da gayet mutluyum. Çok şükür. Her neyse. O zaman gelin diğer konuya geçelim. Nerede kalıyoruz? Şimdi geldik nerede kalıyoruz, nasıl şartlarda kalıyoruz, nerede yaşıyoruz? Öncelikle eğer gittiğiniz şehir tam bir proje şehri ise genelde insanların orada, yani sizi karşılayan kurumun 4 ya da 5 tane ev oluyor. Siz gelmeden önce size hangi evde kalacağınızı söylüyorlar. İşte 4, benim kurumumun 4 evi vardı. Bana işte Perlova'da kalacaksın dediler. Kalacağınız evin de fotoğraflarını size gösteriyorlar hangi evde kalacağınıza dair. Ve size o evde yaşayanların iletişim bilgilerini yolluyorlar. O konuda yabancılık çekmenize gerek yok. Telefon numaraları, e-mail adresleri. Genelde hangisinden ulaşmak isterseniz oradan ulaşıyorsunuz. Daha sonra sizi zaten evden biri karşılıyor eve götürmek için. Eve gittiğinizde size odanızı gösteriyorlar. Ben şanslıydım. Ben 3 tane oda vardı boşta. Her birinde birer kişilik yer vardı. Ben büyük olanı seçtim ve oda arkadaşım İtalyandı. O yüzden çok şanslıydım yani o konuda. Çok da tatlı bir kızdı. Hala çok seviyorum, konuşuyoruz. Ben kendi odamı kendim seçtim. Daha sonra gelenler mecbur diğer odalara kalmak zorunda kaldılar.
Her ev dediğim gibi farklı. Benimle birlikte aynı zamanda 3 kişi geldik biz Polonya'ya. Üçümüz de farklı evlerde kaldık. Mesela bir arkadaşımız sadece 4 tane kızın kaldığı, kızlar evi gibi olarak geçen bir evde kaldı. Kendisi de kızdı. Erkek olan karma evde kaldı. Ben de karma evde kaldım. Bu arada size projeye başvururken diyor ki farklı bireylerle aynı evde kalman senin için problem mi? Eğer sen problem olarak, yani ben sadece kızlarla ya da işte sadece erkeklerle kalmak istiyorum diyorsan kendi cinsiyetini seçiyorsun. Orada senin sadece onlarla kalacağın şekilde ayarlamaya çalışıyorlar. Eğer öyle bir imkanları varsa. İmkanları yoksa tabii ki bunu yapabilecekleri bir imkan yok. Benim kaldığım evde biz 8 kişiydik. En kalabalık ev bizimdi çünkü bizim evimiz büyüktü. Diğer evlerde 6 kişi, 4 kişi, 5 kişi şeklinde kalıyorlardı. Ve sürekli birilerinin projesi bitiyor ve yeni insanlar geliyor. Sürekli başka insanlarla tanışma fırsatı yakalıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Zaten size 3 tane eğitime gönderiyorlar. Birinci işte geldiğinizde tanışma evresi. İşte oraya gittiğinizde size haklarınızdan bahsediyorlar, neler yapabilirsiniz onlardan bahsediyorlar. İşte ülkede kalıp kalmak istemediğinizi sorguluyorlar. Eğer kalmak isterseniz benim gittiğim oryantasyonda bize bir kitap verdiler. Polonya'da yaşam, Polonya'da işte çalışma hayatı diye. Her ülkenin kuralı biraz daha farklı. Orta dönem bir eğitime katılıyorsunuz ve son bitirme eğitimine katılıyorsunuz. Ben orta dönem eğitimine katılmadan projeyi bitirdiğim için döndüm ülkeye. Şimdi bu ülkede, kendi ülkemde bitirme görüşmesi yapacağım. Bu arada sizi gönderen kurumla ayda bir kere özel bir psikologla görüntülü konuşuyorsunuz. Size bir probleminizin olup olmadığını soruyor. Hani bir destek alma ihtiyacınız var mı yok mu? Çünkü tamamen başka bir ülkeye gidiyorsunuz. Dil bilmiyorsun onların konuştuğu. İngilizce konuşuyorsun ama ne kadar iyi İngilizce konuşursan konuş ya da hiç bilmiyorsan bile kendini bir kere başka bir dil konuşurken buluyorsun ve bazen depresyona girip yalnız hissedebiliyorsun. Bu bir gerçek. Gerçekten böyle bir olay var. Ve kültür olarak tamamen başka bir yere gidiyorsun. Evet, zaten bunu bile bile kabul ede ede gidiyorsun. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama gittiğinde olaylar çok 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 daha farklı oluyor. Bunu öncelikle bir kabul etmemiz gerekiyor. İkinci olarak size kaldığım evin ben ilk gittiğim gün videosunu çekmiştim. Eğer bulursam videoya şuraya bir yere ya da bu konuşmanın arkasına koyacağım. This is my room. And toilet, other rooms, other rooms.
Living room. It's raining. Rooms and men toilet and kitchen. Size neden bahsedebilirim? Vize sürecinden bahsettik. Kalmadan, pocket money'den, başka ne olabilir? Sanırım şu an için size anlatabileceğim EVS ile ilgili çok önemli bir bilgi yok. Herkesin bahsettiği gibi 18-30 yaş arası olmanız gerekiyor. Projeyi nasıl bulabileceğinizi aşağı yazacağım. Artı benim gittiğim iki kurumun da adını yazacağım. O kurumlardan da iletişim kurabilirsiniz. Polonya'ya gitmek isterseniz bizi karşılayan grubun, yani bizi karşılayan kurumun sayfasında linkler var. Hangi projeler açık. Onu da ekleyeyim istiyorsanız oradan da başvuruda bulunabilirsiniz. Daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazın. Size yeni bir video çekmek için ekstra hani bir şeyim olur. Başka bir video ne çekebilirim size? Yurt dışında kolay bilet bulma, nerelere gidebilirsiniz, ne yapabilirsiniz onunla ilgili ikinci videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip takip edip bildirimler açın. Görüşürüz. Bay bay.